Selam arkadaşlar, bugün bugün ormanda Lee Sin oynuyoruz. Challenger'a doğru kastığımız seride şu an unranked ilk maçlarımı atıyorum. İstatistikler bu şekilde, detaylı istatistikler de bu şekilde. Bizim bot lane harbi sağlam bot lane gelmiş. Karşımdaki adam iki oyun, Cüneyt'i çok güzel, K D'si çok güzel. Normalde bu ikinci kanal videosuydu ama tanıtım amaçlı buraya atmak istedim ben. Adam kanka üstten başlamış, bot yardım etmedi, ben direkt maviye çöküyorum. Bu serinin devamını ikinci kanaldan izleyebilirsiniz. Challenger artık orada kasıyoruz. Bak bak bak, ben direkt maviye çöküyorum. Totemi de çaktım buraya. Şimdi buradan bota gidebilirim. Şu botu kastırırsam önü açarız diye düşünüyorum. Durduramazlar moruk onları. Kızlar, I'm coming. Çok güzel pozisyon. iki level değiller. Geliyorum. Geliyorum. Çok güzel girdim balım. Çok güzel pozisyon. Aha. yüzde yüz flash aldık ya. Vay, ibneyi gördün. Yavaşlattık. Tamam, bitkinliğini aldım. Ah be, tamam, flash'ını aldık bu sefer de. Her türlü word, her türlü. Zorlasanıza bir daha gelsenize. Bak bizim maviye totem koyulmuş. Oyunu görüyor musun oyunu? Sen ne yaptın? İlk kanı döktün. Midde şarı var bu arada. Ben bunu Gromp'unu çalacağım. Buradan tekrar bota düşünebilirim. Hatta bakıyorum bottakiler kapışıyor. Okey.
Ah, Hecarim geldi yanında.
Gördüm gördüm gördüm. Hecarim totemi gördüm ben. Beni görmedi o. Şuraya yardım isteyebilirim. Hecarim'de kapışırım. Sen ne var? Tamam. Yo, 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 yo. Arkasında sen ne var? Ona güveniyor şu an.
Lulu da sana geldi.
Vay ibne vay vay vay. Çarpım yok ya. Lan Lulu'ya niye gidiyor ya? Ona da gireriz lan. Bir level oğlum bu adam ve sıçrası yok bu adamın. Hadi Q tut. Tuttu.
Bak bana da bak, bana da bak, bana da bak, bana da bak.
Tamam, bakıyorum sana da bakıyorum. Üstten kapatıyorum onu. I'm coming, I'm coming. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Başı yok diye hatırlıyorum. Aldım.
Allah, yapacak bir şey yok. Kaçırdık. Devam kankam. Benim bottu tek kaldı. Sen burayı yetersin, ben üstte gidiyorum. <gasps> Yardım. La ibne. İbn, tam ibne ya. Hemen hemen geldi buraya çöktü ya. Kanka adam benim burada. Haberin olsun. Bir salla beni. Bir salla lan beni. Ha?
Kesemez, kesemez, ben yetişeceğim.
Kesemez biliyorum, kesemez.
Aa.
Tamam, flash'ını aldık. Oo. Mükemmel. Hadi kapattınız siz onu beyler. Yaparsınız siz de, ben hiçbir şey yapamam daha. Helal lan. Şimdi dönüyorum beyler. Agresif oynayacağım bir tık. Kararma çektim. Devam ediyoruz. Az canla çıktım çünkü toplayacağım ormanda. Biliyorum bunu, sıkıntı yok. Bunlar yalnız on beş F F vermesidir ha. Şu an çok iyi gidiyoruz. Kanka sana da geliyor olabilirim. Bak arkada şey var. Hecarim geldi. Kaç bana doğru. Kaç bana kaç. Yukarı doğru biraz daha kaç. Kaç oğlum.
Tamam kes.
Vay yavrum benim. Keke mide geliyorum. Bak mide geliyor. Adamı yavaşlatacağım falan. Ultim yok daha. Sen de gerisi. I'm coming. Tutturdum. Abi vay, bak bak bak. Neyse. Ya sonuç olarak yavaşlattım. Vur tamam. Bitti. Oynayacağım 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 ona devam et. Tutmadım, minyonlar var. Ölmez.
Nasıl öldürdük ama ha?
Öldürdüm.
Ben öldürdüm oğlum. Ben olmasam nereye öldürüyorsun o adamı? Ben karşı kırmızıdayım.
Flash yok.
Hadi canım. Şaka yapan.
Sen bir öl bakayım. Aferin.
Bu arada ben oynarken bana karışma. Ben ulti atmayacaktım kanka o adama. En son atacaktım canı azalınca.
Ben,
Sen beni orada şey yaptırıyorsun.
ben ulti at dedim ki.
Flash yok diyorsun. Beynim otomatikman bunun flash'ı yok diyor. Zaten biliyorum flash'ın olmadığını. Sen söyleyince hani ulti at sana ne bekliyorsun anlamına getirdim ben orada. Beni psikolojik olarak yönlendiriyorsun beni.
Ulti at demedim. Bak Drake'e girdi adamlar.
Tam bana yardım et. Nasıl ama bait? Ya bunların hepsi Ogün Demirci sayesinde. İzle bana bak, botu bak. Botu bitiriyorum şu an. Botu şu an bitiriyorum bak. Bak bot şu an bitti. Bizim takım çok güzel zıplattın adamım. Lan oynasanız alan. Bot bitti, bot hayallerine kavuştu şu an. Bitti baba, bitti.
Helal lan. Helal.
Ananı satayım.
Olsun, bot bitti. Hecarim yaşasa da.
Bot bitti baba, sıkıntı yok. Kanka şuraya kadar izlediysen, hala videoyu beğendiysen videoya like atıp abone olur musun kanka maşallah. Çok teşekkür ediyorum. Hiç uzatmıyorum burayı. Üşenme rica ediyorum. Öptüm. Devam. Bak ne yapıyorum, bak Yasuo'ya ne yapıyorum. Hop faker. Önce çarpı koyuyorsun. Vuruyorsun, düz vuruyorsun, tamam. Tamam bitti.
Bilmiyorum.
Baba şekil şükül bizden sorulur baba. <laughs> Kanka ultim geliyor. Hazır ol. I'm ready for the party. Hop. Bye bye. Aa şundan geldi. Kule bana vuruyor. Vurma kule. Vurma ibne kule. Kim geldi? Necati. Kim lan bu?
Necati benim karım.
Benim karım oğlum. Aa Vayne nasıl çıldırdı gördün? Tamam ağlama. Bir daha insek yapmayacağım sana. <laughs> Karışım adamlar topta, sen ejder al, ben dönüyorum. Vay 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 vay. Oğlum üç kişi ne yapıyor lan bunlar?
Geldik, hepsini kestik. Dört kişi kesiyor. Dört kişi kesiyor.
Bir şey kes, kestik zaten, kestik, sen rahat ol da.
Gel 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 gel.
Ne yapıyor lan bunlar burada? Bak şu bir. Gel buraya gör. Oku burayı. Lan o ben çaldım.
Yürüyün lan amına koyduklarım, şunu delelim amına.
<laughs> Ve sinir oldu biliyor musun şu an? <laughs> Ama nasıl gülüyor? Ters insek atacaktım totemle, olmadı. Ne oluyor öyle? Bir dakika. <laughs> Sen bana yardım edin, bana yardım edin. Allah'ını seven bana yardım etsin. Kule yok değil mi burada? Yok. Tamam. Tamam tamam balım, sen halledersin orayı. Gelme gelme.
Vay arkadaş ya. Vurun la, vurun la. Baba baba bana geliyor bana. Delirdim ha. On öyle. On öyle. Lan öldürme de uçayım. Tak. Flash lan oğlum ya. Uçuyorum, hazır mısın? Nereye lan o anan arvadını? Kızlar kızlar öyle mi? Ya bu nasıl birader ya? Allah Allah. Oyuna bir şeyler olmuş ha. Vallahi diyorum bak. Baba.
Atlıyorum.
Atlama bir dakika. Vayne'e insek atsam ben ne tepki verir? Ya İbne Karim. Ulan oluyor. Hohoho. Atmayacağım. Evet beyler bayanlar, ilk seri maçımız bu şekilde yok ettik abi adamları. Her, her koldan yok ettik. Hemen bakalım kaç L P geldi, nereye attı, ne oldu. Altın bir elli altı L P verdi. Hasar tablosuna da böyle bakalım. Şimdi ikinci kanaldaki ikinci yerleştirme maçımızı izleyebilirsiniz. Sağdan da dünkü videoma çıkarken de abone olup like atmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Yarın görüşürüz. Bay bay.